Son dokunuşlar yapıldıktan sonra Verda Hanım makyaj bölümüne alınıyor.
Şimdi Tamar'cığım makyaj yapacağız. Somut bir yüz yapalım. Tamam mı? Çok ee, öne çıkmasın. Daha somut bir yüz yapalım. Eyeliner'ı kısa tutacağız. Çünkü çekik göz ya. Eyeliner'ı kısa tutacağız. Dolayısıyla içinde kalem kullanmayacaksın. Belki rujda da işte saçtaki mor yansımalardan yararlanabilirsin. Ha başla.
Merhaba.
Ha, merhaba.
Nasıl gidiyor?
Kime bak?
Evet, sana soruyorum.
<laughs> Biz valla sonuca geldik. Finale artık son adım.
Ben en son çok sert eleştiriler aldığını duydum.
Ee, evet. <laughs> Evet.
Sence neden böyle tepki veriyorlar?
Valla bilmiyorum ya, yorum yapamadılar. Yani beklenen, e, beklediğim bir şey söyleyemediler ki ya. Bilmiyorum yani ondan öyle.
Peki senin, sence senin işini çok beğenen var mı?
Bence beğenen var.
Ama söylemiyorlar.
Ya stratejik belki oyunu görüyorlar, bilmiyorum ya.
Hı hı.
Yani saygı duymak gerekiyor. Yarışmada olur ya böyle şeyler.
Peki böyle saçı istediği şekilde taradığında e, başka bir efekt alacak herhalde.
Aynen.
Yani burayı kapatabiliyor. O anda böyle kahverengi bir saça dönüşüyor.
Aynen.
Buraya attığında daha marjinal bir saça dönüşüyor.
Aynen. Evet. Bunun sebebi ben arkadaşlara dedim ki hepinizi mutlu edeceğim.
Ben böyle bir çalışma görmedim hiç bugüne kadar.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Enteresan olmuş.
Duruma göre üç dört renk yapıyoruz.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu renklerin hepsi birbirine geçecek mi saçını yıkadığında?
Hayır. Hayır. Hiçbir zaman karışmayacak. Yani bu bunu bozar mı diyorsunuz değil mi?
<laughs> Bozmuyor değil mi?
Bozmayacak. Şimdi bakın bozmayacak. Şimdi şurada da bakın şey var. Ee, buraya kadar başka bir renk var. Buradan sonra başka bir renk var. Bu da moru da, e, alttaki mora
Peki bu saç ne kadar süre böyle kalıyor?
normal.
Aynen bu, bu rengin ne kadar süre koruyor?
Yani dip boyası mesafesine kadar korur. Yani rahatsız eden ne olur? Dip boyası rahatsız eder sadece.
Yani akıp gitmeyecek mi bu?
Hayır hayır, hiçbir şekilde gitmez.
Umarım e, sizin bu cesaretinize adil bir e, puanlama yaparlar.
Hı hı.
Ben onu çok merak ediyorum.
Umarım.
Çünkü hani sizin gibi cesaretli e, yarışmacılarımız çok çıkmıyor.
Hı hı.
Genelde dediğimiz gibi maşa yapılıyor.
Hı hı.
Benim en çok karşı çıktığım.
Evet.
Genelde maşa yapılıyor. Bu sefer enteresan bir şey gördük. Ben finali merak ediyorum.
Evet. Teşekkürler.
Makyajı da merak ediyorum. O zaman finalde sizi bekliyor olacağız. Büyük bir merakla.
Pekala. Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Görüşürüz. Sağ olun. Teşekkürler. Evet. Modelimin artık saçı, makyajı hazır. Şimdi kıyafet seçimine geldim. Bakalım neler varmış. Bir görelim.
Çok kısa, çok kısa bu. İstemiyorum. Tamam, istemiyorum. Bakalım. Hmm. Böyle bir şey güzel. Ama çok parlak. Bu da olmaz. Bakayım. Hmm. Mesela. Evet. Buna nasıl bir ayakkabı arıyorum? Bakalım bakalım. Yok, bu çok sönük kalır. Buna renk çok uyuyor. Belki böyle bir şey. Yok yok, hayır. Siyah. Evet. Siyah uyumu var. Altınlık da var. Parlak olacak diye düşünüyorum. Mesela bu olabilir. Evet. Kostümü de seçtim. Bakayım. Evet. Bu tamamdır. Kostüm seçimi de yaptım. Saçı ve makyajı da hazır. Kostümden sonra bakalım arkadaşlarım değerlendirmeleri neler olacak. Hep birlikte görelim.
Evet, geldik yine en sevdiğimiz aşamaya. Birazdan bugünün finalini gerçekleştireceğiz. Bugün Tayfun Bey ile birlikte yarıştık. Ee, yarışmacılardan beklentisi oldukça yüksek bir yarışmacımızdı. Ee, Tayfun Bey, e, yarışmacılar sizden e, beklentilerini yüksek tuttular. Çünkü e, siz genelde onların yaptığı çalışmaları çok klasik, e, hatta argo şeklinde söylersek banal buldunuz. Ee, sizden marjinal ve çok orijinal bir değişim beklediler açıkçası.
Evet. Evet.
Sizce siz bugün onun hakkını verdiğinizi düşünüyor musunuz değişimin?
Ben verdiğimi düşünüyorum. Biraz daha fazla yaparsam sahne saçı gibi olur geldi bana.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden daha da uçmak istemedim.
Hı hı.
Yani ben yaptığıma inanıyorum. Yarışma, yarışma konseptine uyacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. O zaman beşten geriye doğru sayalım. beş, dört, üç, iki, bir ve... Ferda Hanım hoş geldiniz aramıza.
Hoş bulduk.
Çok güzel gözüküyorsunuz. Hatta hemen bir yorum yapacağım.
Teşekkür ederim.
İngiliz kadınlarına benziyor şu anda. Birazcık bizim çıtayı aşmışız. <laughs> Siz nasıl hissediyorsunuz?
Ee, Ben e, son halimden çok memnunum açıkçası. E, Tayfun Bey bence çok güzel bir iş çıkardı.
Hı hı.
Hem çok değişik bir saç oldu ve bütünüyle şu an benim taşıyabileceğim bir saç oldu.
Hı hı.
Ben kendisine çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
E, son durumdan ben oldukça memnunum. Böyle bir değişime hazır değildim fakat sonrasında bir bütün olarak baktığımda hoşuma gitti.
Güzel bir değişim var.
Saç güzel, manken güzel olmuş, değişmiş. Tam Tayfun Bey'in tarzında bir değişim olmuş. Renkler dediğim gibi onun tarzında yedi renk kullandığını söyledi.
Hı hı.
yedi renk herkesin ya da her bayanın kullanabileceği bir saç değildir. Yani risklidir.
Hı hı.
Çünkü onun dip boyası geldiğinde zordur şey yapması, tekrar o boyayı aynı şekilde oturtması. Ama Tayfun Bey'in tarzı. Ben bunu söylüyorum.
Hı hı.
Dediğim gibi benim sadece kesimden yana çok büyük bir şeyim var. O kadar, başka yoksa ben çok beğendim.
Kesimden yana neyiniz var?
Dediğim gibi ben katalog kesimi istiyordum sadece.
Hı hı.
Ama yani kesim kötü demiyorum ben.
Şimdi siz, şimdi siz bu kesimi sokakta gördüğünüzü düşünüyorsunuz, öyle mi?
Bir dönebilir misiniz arkanıza?
Yani bu kesimi ben çok rastladığımı düşünüyorum şu kesime.
Ben, ben bir yorum yapayım. Ben bu kesimi hiç görmedim. Hiç görmedim. Böyle bir kesim hiç görmedim. Gerçekten görmedim. Hani, e, bir, yani dolaştığımız semtler de belli, bulunduğumuz semtler de belli. Ama hani böyle bir kesim görmedim. Menekşe Hanım, sizden yorum alayım.
Şımarıklığını boyada yapmış. Kendine yakışır vaziyette yapmış. Ama bir açık mavi, mavi görmek isterdim yani.
Ya bir göremiyor musun saçını?
Yani o küllülüğü değil ama net bir mavi.
Nerede küllük var yavrum? Küllü yeşil içerir. Yeşili nerede görüyorsun?
Şimdi net bir mavi görmek isterdim. Ee, değişim var mı? Var. Değişim var mı? Var. Kesinlikle var. Kesimdeki mutsuz kadın da yok gibiydi. Sadece asi bir duruşu vardı. Zannediyorum ki saçının ve makyajının, o rujunun asiliğini koruyordu. Çünkü koyu renk ruj sürdüğümüzde çok fazla gülmeyiz.
Ben hani herkes kendi tarzını yansıtırmış. Hani ben e, bu kadar karışık renkler yapmazdım. E, ya da bu kadar koyu e, zemin olarak koyu kullanmazdım belki. Ama değişim var mı? Tabii ki var. Gökkuşağı gibi bir e, model vardı karşımızda. Dolayısıyla e, ben e, hiçbir şekilde beğenmedim. Yani e, mağazalardaki cansız mankenden bir farkı yoktu bana göre.
Orçun Bey'den alalım.
Öncelikle boya hakkında devam olmayan bir boya. Bu boyanın e, dip boyası yok.
Evet.
Yok yani bu boyanın dip boyası yok. Bu sadece sahne saçı.
Bu saç ne kadar süre gider bu şekilde?
Bu saç e, yani bir, bir buçuk ay sonra boya isteyecek. Dip boya isteyecek, mecbur isteyecek.
Hı hı.
E sonra bu dip boyanın aynı renklerini aynı tonlarda yapamazsınız. İmkansız yapamazsınız. Yani şimdi bakırdan sarıya kaçacak, sarıdan bakıra kaçacak. Böyle bir şey yok. Onun için e, boya konusunda ben dediğim gibi yani zaten boyayla da çok ilgilenmiyorum derken bunu, bu anlamda söyledim.
Hı hı. Ben Tayfun Bey'e sormak istiyorum. Hani dip boya konusunda ne diyorsunuz? Ya yenilenebilir mi bu saç? Devam edebilir mi?
Yenilenebilir.
Evet, çok özür dilerim. Gerçekten şu sarı olayını da bir açıklar mısınız? Hanımefendiler çünkü koyuya boyatıyor. Ertesi gün diyorlar ki tekrar sarıya boyatalım. Bunu da bir açıklık getirirseniz bayanlar bizi duysun.
Önce sizinkini söyleyeyim. Önce sizinkini söyleyeyim.
Evet, bal-, balyaj, e, balyaj değil mi bu? Röfle değil.
Ya önlerde blok balyajlar kullandım.
Bu, e, yenilenebilen bir şey mi bir buçuk ay sonra?
Yenilenebilir bence. Çünkü yeri zaten belli ve blok çalıştım. Mesafe çıktığı zaman göreceksiniz sarının dibini de, işte bakırın dibini de, işte ne kullandıysan onun dip rengini göreceksin.
Hı hı.
Aynı uygulama yapacaksın. Ben parça parça bölgesi ayırıp yerleri zaten belli yani. Bir e, oraya bir kargaşa yaratıp hani karambole çıkarmadım bunu. Yerleri belli. Çıktığı zaman yine aynı yeri dolduracağım. Anlatabiliyor muyum? Hiç olmaz falan bilmem ne deyince ben bir şey demek istemedim ama sorunca.
Peki şimdi sarışın, tamamen sarışın olmak istese, e, saçı ne kadar zarar görür?
Evet. Yani dediği doğru. Koyudan tekrar açığa gidilmez falan ama var artık. Var, bir sürü şey var artık. Silen saça zarar vermeyen bir sürü şey var artık.
Ama kalitesi gider, bu görüntü gider. Artık daha tiftik tiftik.
Şu anda saçını, e, gerçekten çok kaliteli duruyor.
Hiçbir şey olmaz. Ben...
Yani şey olarak, e, görüntü olarak yıpranmamış, çok taze bir saç gibi duruyor. Bence bunu koruyabilirsiniz. Hani, e, birazcık dinlendirirsiniz de. Biraz böyle denersiniz. Eğer bununla ilgili bir sıkıntı yaşarsanız zaten Tayfun Bey size yardımcı olacaktır muhtemelen. Arkadaşlar yorumlarımızı aldık. Şimdi, e, puanlamaya geçeceğiz. E, dediğimiz şeyleri düşünün. Bakalım, e, Tayfun Bey sizden kaç yıldız alacak? E, sizin için nasıl bir imaj çalışması yapmış? Sizi puanlama odasına alalım, bir değerlendirin. Teşekkür ederiz.
Söylediği bir yalan var. Dip boya olur. Hayır, o saça dip boya olmaz. Gidin yüz tane kuaföre sorun. Çünkü boyayı sürdüğünüz zaman tel tel süremiyorsunuz. Dip boya akma yapar sıcaktan. Akar.
Ama bence gayet usta birine denk geldiniz. Ben dışarıdan fikrimi söylüyorum. Ee, genelde yorum yapmam ama çok beğendiğim için kendimi tutamıyorum Tayfun Bey.
Hı hı.
Hakikaten elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ee, çok hoş bir kadın görüyorum ben karşımda. Ee, umarım siz de severek kullanırsınız.
Umarım.
Yüzünüz zaten çok güzel, çok şanslısınız. Güzel bir model geldi.
Teşekkür ederim.
Yüz şekline de çok uymuş. Siz bir şey söylemek ister misiniz?
Ben dediğim gibi sonuçtan çok memnunum. Değişik bir şey yapılmasını istedim ve e, Tayfun Bey e, o değişikliği hakkını vererek yaptı.
Hı hı.
E, gayet memnunum o yüzden.
Hı hı.
Değişiklikse en alasından değişiklik oldu.
Bakalım Tayfun Bey bu marjinal değişikliğin hakkını alabilecek mi? Rakipler ona kaç yıldız verecek? Hep birlikte izliyoruz.
Takındığı tavırdan dolayı ve beklediğim saçı kesmediği için Tayfun'a bir yıldız veriyorum.
Kesimin olmadığını düşünüyorum. Ee, boyada da dediğim gibi bir boya kartelesi görüyorum, gökkuşağı görüyorum. Yani rengarenk olduğu için ben Tayfun'a bir veriyorum.
Yanıyor, kafam yanıyor. Çok yanıyor. Fena yanıyor. İlk başta çok iyi bir yer burası demiştim ama kararım değişiyor.
Adam resmen sihirbazlık yaptı.
Kafatasımı hissetmiyorum sanırsam. Hayır. Orada ayılttınız, burada bayıltacaksınız beni. Kendimi hissetmiyorum. Hazır değilim. Tansiyonum düştü galiba. Fena oluyorum. Bayılabilirim her an. Her şey olabilir. Kalp atışlarım yüksek. Kazımayacak değil mi kafama?
Bu mu marjinallik sana göre?
Benim iddiamda beni haksız çıkardı. Yani kaybetti kendi iddiasını. Ben bunu da göz önüne alarak, yani dediğim gibi ben bir yıldız veriyorum.
Tayfun Bey benim gözümde kesinlikle o çalışmasını izledikten sonra birinci olabilecek kalitedeydi ama diğer arkadaşlara da haksızlık olmaması adına ve zamanı iyi kullanmamak adına Tayfun Bey'e vereceğim yıldız üç.
Modelinin saçlarını gökkuşağının renkleriyle donatan Tayfun Bey, Metin, Ali ve Orçun Bey'den bir, Menekşe Hanım'dansa üç yıldız aldı. Haftanın en iddialı isimlerinden olan Tayfun Bey, aldığı altı yıldızla birincilik şansını kaybetti.